Tavşanlı'da Ortaklar Lokantası dualarla açıldı. Tavşanlı ilçesinde Hasan Hüseyin Kaygısız ve Hasan Yüğrük'ün ortaklığında kurulan Ortaklar Lokantası düzenlenen dualarla hizmete girdi. Yeni Mahalle Hacı Arifoğlu Sokak numara 13'teki iş yeri açılış törenine Tavşanlı Belediye Başkanı Ali Kemal Derin, AK Parti İlçe Başkanı Himmet Özer, MHP İlçe Başkanı Kürşat Öztaş, Kütahya ASKF Başkan Vekili Celalettin Altay ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Yapılan duaların ardından davetliler tarafından girişimcilere hayırlı olsun dilekleri iletildi. İşletmeciler Hasan Hüseyin Kaygısız ve Hasan Yüğrük açılışa katılan tüm misafirlere teşekkürlerini sundu.
Başkanım gel gel. Bir saniye.
Aynen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı bol kazançlar nasip etsin inşallah.
Hayırlı olsun.
Hasan abi bir de gel kapına
Hayırlı uğurlu olsun.
Şuna doldurdun içeride.
Var.
Bir zahmet. Sayın Basınım çok teşekkür ederim. Güzel bir başlık.
Abi ne yaptın ya? Senin araban var bak. Var mı yapacaksın? Yarın başlıyor değil mi mesela?
Buyur abi.
Ben Hasan Yüğrük, Ortaklar Lokantası olarak Tavşan'da nezih bir ortamda ekonomik fiyatlarla size hizmete hazırız. Adresimiz Yeni Mahalle Hacı Arifoğlu Sokak, No 13 Denizbank karşısında.
Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.